Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan karizmatik fotoğraflar geldi. Gelen yeni fotoğrafları sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda. Görüşmek üzere.